Sizlerle birlikte GHAST versus T G oynuyoruz arkadaşlar. Yani GHAST versus Team Gamer. Hemen anlatayım kısaca arkadaşlar. Ben şimdi buradan altmış dört altmış dört tane ghast spamlayacağım ve hayatta kalmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey olacak. Ben böyle eşya falan aldım kendime. Şuraya bir sandık koydum. Oradan da böyle eşya takviyesi falan yapacağız. Hop. Tamam, gördüğünüz gibi böyle. Golden Apple falan böyle getir koydum. Şimdi başlayalım hemen. GHAST versus T G. altmış dört tane inşallah çok kasmaz. Mob. GHAST nerede? Yaptım. Abi yuh. Oha. O abi ne oluyor lan? Oha, çok kötü öleceğiz şu an. Yedim Golden Apple'ı. Yalnız bir o abi acayip kastırdı. Allah. Öldük lan. Yemin ediyorum öldürdüler. beş kere ölürsek kaybedeceğiz arkadaşlar. O yüzden biraz kaçacağım şöyle. Abi öleceğiz. Kaç. Ah. Hayır. Hayır, kaç. Şuna bakın lan, nasıl atıyorlar. Ama zaten arada birbirini vurdukları için arkadaşlar biterse tekrar spamlayacağız bunlardan. Ama acayip ateş ediyorlar ya. Of, yolladık karşıya. Bunu da yolladım. Aha, öldürdüm. Vallahi bir tane öldürdük. Güzel. O, o kaldım biraz. Allah, öldüm öldüm. Bir, bir kalp. Evet arkadaşlar, ikinciye öldük. Bu arada ben benim şeyler burada tamam. İnşallah on, onlara zarar gelmemiştir. Bir bakayım. Aynen patlamış. Neyse, zaten ölmediğimiz için sorun olmuyor. Hop. Keşke onları böyle bir bedrock'la falan çevirseydim. Oha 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 oha. Kaç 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 kaç. İnek dur inek. Abi ben yayı alamadım ya. Abi şunu kastı ama. Kesin büyük bir ihtimal ölmüşüzdür. Çünkü tam cuk diye oturtturdu yani. Büyük bir ihtimal öldük. Ama niye bu dondu? Bu eskiden olmuyordu. on iki nokta birde falan olmuyordu. Bu on üç nokta sıfır çıktığında böyle olmaya başladı. Nedeni de zaten anlamış değilim. Sonunda abi hata verip durma. Şu M C Master'da Master'ın yüzde ne oluyor zaten? yüzde yetmiş beş falan.
Abi yok, kaçacağım. Zaten iki kere üç kere öldük. Son iki ölme hakkımız var. Biraz kaçacağım. Toprağımız var. Biraz duvar yapabiliriz kendimize. Şöyle hemen. Abi yapmışlar. Abi bunlar her yerde ya. Kaçacağım kaçacağım. Çok kötü gitti bu ok. Seni öldüreceğim abi. Lan nasıl ıskaladım onu. Gel lan, kılıçla vuracağım sana. Abi vuramadım. Ghast gel buraya. Ghast. Böyle ses çıkartmaya benzemez bu işler. Ghast. Abi kaç tane ok attım, ölmedi lan. Aa, öldürdüm şimdi. Bir saniye şuradan biraz ok almaya çalışacağım hemen. Tool. Aynen ok aldık, tamam. Bol bol oklayabiliriz artık bunları. Lanet pislikler sizi. Şimdi daha yavaş yavaş ortaya çıkıyorlar. Çoğu zaten uzaklaşıp gidiyor arada böyle. Abi daha çok varmış lan. Allahu Akbar. Ateş topunu vurduk. Aha arkamızdan vurdu birisi. Acayip kötü vurdu arkamızdan birisi ya. Bu alev topu gelince böyle oyun takılıyor. Aha kurtulduk dur. Ah. Of. Abi kaç. Abi kaç. Şu an iki kere ölme hakkımız daha var arkadaşlar. Yoksa bu ghastlar kaybedecek. Bizim kazandığımızda arkadaşlar ghastların hepsini öldüreceğiz. Yani ortalıkta hiç ghast kalmayacak. Abi yaptım, tamam, çok güzel. Şu mantar çorbasını bir içeyim ben. Şu eti de yiyeceğim. Hadi. Adam mı oldunuz iki günde? Hadi bakalım, biraz daha oklamak gerekiyor bunları. Şimdi ortaya çıkacaklar kesin kastına göre. Aynen şurada bir tane daha var. Abi gel buraya. Allahu Akbar. Atmaya başladılar yine. Daha çok var ya. Keşke otuz iki tane yapsaydım. Allahu Akbar. Ölüyorlardı. Şimdi niye böyle böyle vurdum? At topuyla vurdum. Uf, alnımın üstünden geçti. Hadi. Ah vurdu. Kaç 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 kaç. Burası da patlamış, üzüldüm ya. O kadar uğraştıydım ben bunun için doldurmaya ya. Kaçmayın lan. Kaçarsanız ben kazanacağım oğlum. İstediğiniz kadar kaçın. Ha. Bitti herhalde lan. Hadi abi, come on.
Buraya kadar ok yetişiyor mu ya? Cık, oraya kadar yetişmiyor. Hiç boşuna atmayayım ben oraya oku. Uf, daha onlardan çok var ya. Gel bakalım Ghast. Ghast. Abi şu ateş toplarını vuruyorum. Ghast, kocaman Ghast'ı vuramadım ya. Tamam. Tek yedi ilk defa. Sen de öl bakalım. Vurdum ama ölmedi. Hadi. Hadi. Yine ateş topunu vurduk lan. Küçük şeye vuruyoruz, bu adamı vuramıyoruz. Yine ateş topu gitti. Uf, ay çok güzel görünüyor ya. Yeter artık lan, ölsene. Yuh abi bu. Heh, tamam. Hadi lan, başka var mı? Güneş batışı çok güzel ya. Şuradan bir fotoğraf alsam mı gitti ya şey. Neyse hadi, başka gaz yok mu? Bitti mi yoksa? Bak zombiler geliyor. Zombi hayırdır lan? Uçurma abi seni. Tamam. Neredesin gazlar? Şu hemen bir sabah yapayım ben bunu. Ee, vurmayın lan. Abi sabah yap. Sabah nerede lan? Dur dur, öleceğiz lan. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Gelmeyin lan. Yanıyorlar zaten. Biraz kaçayalım şöyle. Yalnız ben sabah yapmayı bulamadım. Nereden yapıyorduk oğlum sabahı lan? Ha şuradan time yeni gelmiş deme. Demi diyorum ya. Güncellendi arkadaşlar. Demek ki o güncellemede gelmiş bu şey time olayı. Neyse bizim alakamız yok onunla şu an. Şu Creeper'ı bir ortadan kaldıralım. Yok lan gel patlat Creeper. Şu zombi arkadaşınla birlikte ölürsün sana. X'te. Hadi bakalım gazlar devam. Come on. Neredesiniz? Gel bakalım lan sen. Abi şu adamı hiç vuramadı ilk ya. Onlar yukarı yukarı çıkıp duruyorlar. Gelin lan buraya. Abi kazanacağım bak. Hükmen galip sayılacağım. Aha koydum bir tane. Bir tane daha vurdum. Alev topu ona doğru gitti. Bir daha alev topunu vurdum. Hadi. Abi ok oraya kadar gitmiyor ki ya. Cık, sınırına geldi. Dur. Vur, öldü sonunda. Ateş topunu vurayım da. Evet, Ghast bitti herhalde arkadaşlar. Son kez biraz daha bakacağım şöyle. Hiç Ghast yok ortalıkta. Aynen arkadaşlar, bu savaşın galibi biz olduk. Ghastlar yenildi. Ha, ezik Ghastlar. Tabii ki de ben yenecektim yani. Kim yenecek başka? Neyse arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Bu videoda Ghastları öldürdük biraz. Ben size like, ben size like atmayı unutmayın. Hem size kalsın sevinirim. Hoşça kalın ve bye bye.